Frost oynayan herkese selam arkadaşlar. Ben Emre. Bugün sizlerle Minecraft Hunger Games oynuyoruz. M C S G'deyiz. Arkadaşlar çok konuşamıyorum. üç, iki, bir ve go. Oh, hiçbir şey alamıyorum. Arkadaşlar benim bir de burada rotam da yok ya. Adam benim. Arkadaşlar bağırınamıyorum. Kusura bakmayın. Yok ve çok hızlı alamıyorum nedense ben. Benim de öyle bir özelliğim var. Eşyaları çok hızlı alamıyorum sandım. Arkadaşlar çok konuşacak bir şeyim yok. İnşallah video çıkar da. Allah ekber. Heh. Oh, çok iyi. Hop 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 hop. Öyle de giyinemiyorum. Çok konuşacak da bir şeyim yok. Şöyle rota da yok işte. Az önce ölüyordum. Ölsem de atacağım ya. Çok sinirimi bozuyor ya. Video çıksın ya. Bir tanesi video çektiğime inanmıyor da inandırmaya çalışıyorum. Ya inanmazsa da inanmasın. <coughs> Hastayım arkadaşlar, başım falan ağrıyor, konuşamıyorum, bağırınamıyorum. Sesim çıkmıyor. Sesim çıkmıyor. Evet arkadaşlar. Şuralarda bir yerde chest olacak. Ben niye? Abi ya. Şunu yapmayı unutuyorum. Lütfen diz şunu. Arkadaşlar herkesin sıralaması değişiktir. İçeri girsem çıkabilir miyim? Çıkabilirim. İnşallah. Kara chest bir şey vardır diyeceğim. Heh.
Oley. Fraps arkadaşlar artık video çekebiliyorum. Ama yine çekemeyebilirim. O sorun olursa. Ne zamandır da video çekemiyorum. Chest mest var mı orada? Şöyle alınıyordu. Evet. King Blue B. Niye ben bunları böyle giyiyorum? Eşyalarım şey olsun diye diğer türlü diyor. Adam benim ben. Şöyle diyeyim arkadaşlar, benim skinim de şöyle. Skinim kötü aslında. Aktivasyon kodunu unuttum ben bunun gittim geri zekalı gibi. Şurada buz yapılıyor da hiç yapmak istemiyorum. Of. Of millet. Steam olsa aslında çok iyi. Oh, gitme oraya Emre. Stick yok. Stick yok. Tek başımayım çünkü hiç kimse açık değil. Sinirliyim. Celosus benim dolup duruyor. O yüzden video çekemiyorum. Aa, okum da var yayınla. Yuppi, yeni fark ettim. Adamın elinde yer var. Arkadaşlar inşallah deathmatch'e kalırız da video çıkar da böyle de tahta kılıç falan. Aa, yirmi beş dakika mı deathmatch'e yoksa yirmi beş saniye mi? Ben buna girdi miydim? beş dakika galiba. Ben buna geldi miydim ya? Geldiydim. Buna mı geldiydim, diğerine mi? Diğerine gelmişim. Bak burada crafting varmış. Deathmatch'e kadar burada mı kalacağız? El kötü el.
El kötü. Arkadaşlar müzik falan eklemek istemiyorum. Video çok kötü oluyor diğer türlü. Bağırmıyorum da izin aldım ve video keyif yapacağım. Biri mi var orada? Yoktur inşallah. Kaç F P S? F üç A yapınca şey yapılıyor dediler. P C'yi çökertmek de. Arkadaşlar bir de E U bir sekiz oldu. Çok kötü oldu tabii ki de. Alacağım ya, ne olur ne olmaz ama hiç demirimiz yok. Çok kötü. Ay ben size geçerim olmadı buradan ya. Şuraya gideceğim. Şu niye arkamdan dönüyorum, F beş yapmıyorum. Diğer türlü bir yerlere vuruyor. Üç tane demirim oldu ve bir stick'im bile yok. La stick yok mu? Bir de benim ellerim böyle yetişmiyor buraya ya. Bilmiyor kuru. Adım adım da kıramıyoruz ya. Evet arkadaşlar dört kişi kaldık. Ve ben hala böyleyim. Sevilem ben. Bunu aldıydım. Niye öyle bir şey oldu bilmiyorum. Arkadaş yeminle bir stick mitik bir şey çıkmadı. Hele şükür bir tane taş kılıcımız oldu. Öyle olsun. Şurada bir giyinek. Zaten aha deathmatch video çıkıyor. Hadi iş. Şöyle. Video çıksın da başka bir şey istemiyor.
Yazacağım ya, sinir kapıyor. otuz saniye burada durmalıyım. Hmm. Arkadaşlar bir de aşağıdan Skype'tan yazı yazıyorlar. Ona bakıyorum. Bakayım. Yok. Aha on saniye. Dur bir bir. Aynen. Aa başlıyor. Eyvah eyvah. Evet video çıktı. Ya kılıçla bana artistik yapıyor ya. Evet arkadaşlar, o yine de video çıktı. Ölsek de video çıktı. Adam Diamond'da ama olsun. Hiçbir şey değişmez. Hatta şuradan helal yazalım. Evet arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bir M C S G videosundan sonra geldik. Ama yine video yine çıktı. Sevindim. Herkese iyi günler, iyi akşamlar. Abone olmayı unutmayın.